Herkese günaydın arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun. Tipimin haline bakın. Hiç bayram gibi değil biliyor musunuz? Vallahi hiç bayram gibi değil. Ben e, iki senedir bayram gibi yaşamıyorum bayramı. Hiç yaşamıyorum ve bayram hevesim yok. Bayram kutlayasım da yok açıkçası, öyle söyleyeyim yani. Ee, yeni kalktım, saat on iki. Saçımdan da anlayabilirsiniz. Bugün Kurban Bayramı birinci günü. Tabii siz bunu e, Haziran sonunda izliyor olacaksınız. Bugün kaçı? on altısı. Yani on gün sonra izlemiş olacaksınız. Artık vloglarımı şey yapıyorum. Siz söyleyin. Çok geriden getirmemeye karar verdim. Aileyiz. Buradayız. Kahvaltı hazırlayacağız. Ev çok dağınık. Alttan gelen giden yok. Sadece bir telefon trafiğim olacak bugün. Ee, başka bir şeyim olmaz. Öncelikle kalkıp ailemi doyurmam lazım. Sonra güzel de bir giyinim var. Yani bir modumu yükselteyim. Bugün bayram. Muş'ta mesela bayram olduğunu bir tık anlıyorduk. Komşum vardı. Kapımız, ay telefon gitmiş. Ay kay yapma şunu.
Aa,
Allah Allah ya. Kolumuz gibi.
ben ne yaptım avrat?
Kolayı omuzuma değdirdin.
Görmedim onu.
Kızları yanıma çağır, vitamin vereceğim.
Kızlar vitamin vakti kalkın.
Adını antibiyotik artık vermiyor değil mi Kaya?
Evet.
Tamam. Gelin. Al bak o şeyi de unutuyoruz ha, sakızı. Onu unutmamam lazım benim. Ben şuraya bir tane dolabın üstüne bir şey almam lazım. Gel.
Anne.
Bayramdan sonra şundan alsana Kaya bir tane, bitti. Ada gel. Şeyde vardı. Konrad şey, eczanesinde. Ada. Ada hadi.
Göster koş. Koş koş çabuk.
Ne ne oldu?
Ana ilaç koydu, çabuk ol.
Tost makinesini çıkar babası. Yapalım tost.
Adaya sadece sucuklu.
Evet, kaşar istemiyor. Sen o ekmek de güzel yaparsın.
Adaya bol. Adaya
Tost hazırlayacak canım kocam bize. Sucuk, kaşar, yağ.
doğra.
Tamam. Kahvaltı yaptık da çekemedim çünkü telefon trafiğimiz vardı. Telefonla konuştuk sabahtan beri. Herkesi aradık. Herkesi. Kayaların köyündeki komşularına kadar aradım. Şimdi beraber evi toplayalım. Bir temiz olsun, içimiz açılsın yani. İşimi takayım.
Kız kardeşim aradı. Kapattım o yüzden. Şunu bir götüreyim mutfağa. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Duymuyorum. Ah, ağlıyorlar. Çok sıcak, çok. Vallahi bu kadar toplayabildim. Daha fazla toplayamam. Yoruldum. Burası şey yaptım bu arada. Dur telefonu sileyim de. Burasını oyun odası yaptım. Burası da banyo gördünüz. Burası zaten benim şeyim. Siz söyleyin. Burası yatağım falan filan. Dur az daha yatağını göstereyim size. Çok dağılıyordu, tamam mı? Dağıldığı için ben yatakları buraya aldım. Şunları da kaynanamın gelince götürecek. Onlar gelecek bu arada. Buraya bir yerleri sileceğim. Ama şu masa beni biraz rahatsız ediyor. Onu da bir düzenledim. Şu halıyı değiştirdim mi? Tablolar değişti mi güzel olacak inşallah. Aynayı falan sildim. Kaya da oradan çöpleri topladı. Bana saydırıyor bayağı. Kızlar da yoğurt yiyor. Bizim bayram böyle geçiyor. Bir iş yaptı ve burayı sadece süpürdü.
Happy Çak
Allah'ım saydıra saydıra.
Happy Çak Çak.
Aman yapma. Saçımı bir tarayayım. Balkona tarıyorum.
Anne saçın kıvırcık olmuş.
Evet ördüm ya.
Benim ördüğüm gibi örmüş. Benimki de öyleydi ama.
Miniş geldi. Anne bak kim geldi bil.
Anne karavan geldi buraya bak.
Miniş geldi. Evet gördüm.
<laughs> Ben bir minişim.
Ama ayakta yürüyebilir.
Tam minişi hareket ettiriyorum anne. <laughs>
Koktu da.
Anne bizim en üst katımızda kahverengi ev mi var? O kahverenginin üstünde de yeşil mi var?
Kahverengi. Kahverengi. Neydi? Kahverengi. Hangi renk?
Üstümüzde kahverengi var.
Kahverengi.
Ne ada?
Kahverenginin üstünde de
Anne kahverengi de em, nesil.
Ada ha. Ada sesi. Ada ne? Hangi renk ada?
bizim üstümüzde kahverengi var. O kahverenginin üstünde de yeşil var.
Kahverengi. Kahverengi.
Ama o maviye benziyor. Kahverengi. Kahverengi. Nesil.
Bakın.
Allah benim eteğim var.
Ay mavi.
Gördünüz mü?
Mavi etek ağaca çıktı, dağa gitti. Karavan böyle miydi?
Şimdi gideyim bir makyaj yapayım.
İlerledi mi ya?
Güzelleşelim. Kocama güzel gözükeyim.
Yok. Araba var.
Bir yere gitmesek de
Nasıl yaptılar bunları?
sonuçta bugün bayram.
Araba. Araba.
Karavan gelmiş şuraya da karavana bakıyorlar. Gökyüzü çok güzel ya.
Anne orada bir tane karavan var.
Karavan. Karavan evet.
Karavan.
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 <laughs> Ya kapının önünde karavan gelmiş.
Karavan.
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 Bak ışık yansıyor.
Karavan.
O ışığı sevmiyorum işte. Şöyle biraz kısmam lazım ekranı. Saçımı örüyorum şimdi.
Saçını harbiyorsun geri kıvırcık olacak çünkü.
Dökülmesin diye yarın yıkanacağım ya. Ya da akşam yıkanırım.
Sen de birlikte kim yıkayacak?
Siz. Önce ben yıkanacağım, sonra siz kendiniz gireceksiniz.
Anne maya mı?
Evet.
Ben isterim maya.
Hı hı.
Deniz kızı.
Bir daha dağıtmazsanız toplarımı. Dağıtarsanız bir daha toplamam.
Benim cımbızım nerede acaba? Cımbızım orada mı?
Cıbızın orada.
Burada mı? Dur bakacağım.
Orada. Orada cıbızın. Hepsini onun içine doldurdum.
Bakacağım işte bunun içinde mi diye. Evet. İki tane şurada bir kıl çıkmış da görüyor musunuz? Şunu alacağım.
Görmüyor. Biraz daha göster, görmüyoruz. Biraz daha göster, görmeyeceğiz.
Neyse kaşımı çok almayayım.
Kırmızı oldu mu?
Hı hı. Bir yüzümü yıkayayım makyaj öncesi. Önce bir yüzümü yıkamam gerekiyor. Ee, şey olsun. Siz söyleyin, pütürlükten kaybolsun diye. Suyu, sabunumu alayım da. Özellikle şu burun çevresi.
Çok dağıttığınız için artık toplayın.
Hı hı.
Çok topladım.
Kaya'yla bir P U B G oynadık. Bir de oynarsam çekerim. Ekran kaydı alırım. Güzel oynadım. Birinci oldum. Bu, ar- bu aralar <laughs> güzel oynuyorum.
Beni görüyor mu anne?
Hı?
Şimdi görüyor mu?
Görüyorum. Evet.
Şimdi, şimdi görmeyeceğiz. Şimdi gör. Şimdi görme. Şimdi gör, şimdi görme. Şimdi gör, şimdi görme. Şimdi.
Bu tuvalet kağıdı bayağı iyi ya. Baksana fondöten çıktı yüzünde. Demek ki kalmış dünden.
Asla.
Geldim. Nemlendiricimi aldım. Nemlendirici süreceğim yüzüme. Ama da burayı sen çok dağıtıyorsun.
Atmayacağım.
Dur arka kamerayı da hep çekeyim.
Ellerini öperim baba desin Azra, söyle. Ellerini öperim baba desin. Söyle.
Sen ne yaptın kız surata? <laughs>
Bakayım. Çok güzel göster Azra.
Gel buraya gel. Gel otur. Otur otur. Otur bir otur.
Otur diyor, otur.
Ya şunu koyacağım.
Tamam koy git göster rujunu. Görsün dede. Bugün bayram de.
Gördüler.
Bu çok güzel sürmüşsün.
Gel buraya.
Git göster. Çok güzel sürmüşsün, onu göster.
Otur.
Dudağını göster. Eğil.
Atmayacağım.
E Eğil dudağını göster.
Evet, yerim. Kızım dursana şöyle. Dur da dur.
Kızlar babanız dedenin babalar gününü kutlamıyor. Söyleyin kutlasın. Adayı yaklaş. Allah aşkına adayı göster. Adayı göster. Adanın dudağını göster.
Göstereyim zaten.
Dudağa bak anne.
Babaanne adamın dudağına bak. Adamın dudağına bakın.
<laughs> Bakın dur ışığı ayarlayayım da güzel. Şöyle. Normal ıslak mendille silmeye çalışıyor. Zor çıkıyor. Şimdi iyi bakın buna. Eylül Öztürk'ün makyaj temizleyicisi. Anında bak, iyi bak. Gördünüz mü? Islak mendil çıkarmıyor, bu çıkarıyor. Ki çok kaliteli bir ruj. Tamam. Makyaj daha güzel olur. Şöyle top olsa şöyle toplasam. Bak altın gözükmese şöyle o biskolata reklamı. Ama gözükünce vay.
Sallıyor kızları. Oh, rahatsınız herhalde.
Sigaramı getirsin.
Ruju silince direkt sanki makyaj yok gibi ee, durdu yüzüm. Önceki halimle sonraki halim. Ben makyaj güzelim be.
İşte İşte
Al erim.
Thank you so much.
Ben çekiyorum altta.
Arada ruj sürmüş. Çöpleri atacağım, kapıyı açayım.
Kapıyı açsın.
Açacağım zaten. Hava bayağı serinledi ya. Kolay gelsin anneciğim. Ayakkabıyla bassam neyse. Bir şarjımı alayım. Şarjım az. İki yemekleri ısıtmam lazım. Kaya markete gitti ekmek almaya. Ya bugün hiçbir şey yapmadık biliyor musunuz? Sadece öyle ev üstten toparladık. Nasıl takayım size?
Balkonu kapatmayın.
Kapatacağım, esiyor.
Bunu kır.
Koy oraya. Aferin. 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 Benim kızım çok akıllı. Ay telefonum düştü. Bir şey söyleyeyim mi? Göbek deliğime ne oldu biliyor musunuz? Aa, sabit tutamadım. Şöyle koyayım. Şu göbek deliğimin içinde böyle küçük böyle ben gibi bir şey var siyah. Ay dedim, e, sakitek diye bir böcek var biliyor musunuz? Benim doğu, ay doğuda diyorum, orta tarafında böyle kene gibi yapışıyor. O küçük e, et yapışıyor böyle böcek. Onu böyle çıkarıyorlar cımbızla iğneyle falan. O zannettim. Neyse ben onu kızlarla dereye gittiğim zaman şey yaptım, sıktım. Geçen kızlarla dereye gitmiştik. Neyse e, sıktım, bayağı böyle derim soyuldu. Çok güzel yapmışsın annem, ellerine sağlık. Sonra neyse işte e, eve geldiğinde Kaya dedi ki o dedi kan toplanmış dedi. Neden oldu bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey. Kilodan herhalde, kilomu alıyorum diye mi bilmiyorum da. Sonra e, iki gün geçti. Orası böyle iki taraf böyle yuvarlak yuvarlak, e, size gösteririm birazdan. Kaşınıyor şu an, iyileşiyor herhalde ondan. E, soyulmuş.
Anne.
İltihap gibi.
Kesme bundan yapmayı unutmuşum.
Tamam yap anneciğim.
Tamam. Ama onu da kesmek zorunda kaldım.
Tamam anneciğim. Lambayı yakar mısın?
Evet.
Teşekkür ederim. Yani öyle olmuş. Yer olmuş. Şimdi ben bir de Eylül Öztürk'ün e, Selida krem diye bir krem var. Onu aldım, onu sürüyorum her gün düzenli. Bakalım iyi olacak mı? Bayağıdır vlog çekmiyorum ya. Vlog çekmeyi de unutuyorum sürekli. O yüzden bu vlog biraz böyle baştan sağma olabilir. Kusura bakmayın şimdiden söyleyeyim ama alışacağım. Bayağıdır çek. İki aydır vlog çekmiyorum neredeyse. Hep çekiyordum çekiyordum. Yani beş altı kez çektim, hep yarım bırakmışım. Şey yapamadım ama bu sefer bırakmamaya çalışıyorum. Gayret gösteriyorum. Bir de bugün bayram ya, telefon trafiği durmuyor. Bir de hiçbir şey yapmıyoruz dediğim gibi. Evdeyiz, P U B G oynuyoruz. Öyle oturuyorum, telefonda konuşuyorum. Video izliyorum. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Ama şimdi böyle her günüm nasıl geçiyor diye şey yapacağım. Ee, özellikle Temmuz ayında atabilirsem iki günde bir vlog atmaya çalışacağım. Diyete giriyorum çünkü. Spor, diyet. Bütün günüm nasıl geçiyor? Kızımın eğitimleri başlıyor. Bu arada az daha söyledim ben size bilmiyorum da. Temmuz'un ee, birinde akşam başlıyoruz. E, metal aritmetik miydi? Mental aritmetik mi ne var? Böyle hani on ekle, yirmi çıkar, otuz ekle, kırk ekle falan filan böyle yapıyor çocuklar. Sayıları böyle hızlı hızlı toplayıp çıkarabiliyor beyinden. Ona başlıyoruz. O tabii uzun bir süre olacak. altı ay falan sürecek. Ee, haftada bir oluyor. kırk dakika ama bir saat ne sürüyor? beş yüz lira. E, aylık iki bin lira olacak. Onun böyle şeyleri var. Boncukları aldım. O geldiği zaman gösteririm. Şu an sipariş verdim ama bayram nedeniyle bayramdan sonra gelecek. Gelince göstereyim size. Onunla beraber yapacaklarmış. WhatsApp üzerinden online e, şekilde ders çalışma olacak. Diğeri de işte beş hafta sürüyor. Normalde yirmi sekiz günde ama şimdi beş haftaya çıkarmışlar. En son yedi bin beş yüzdü. Şu an ne kadar on bin diye hesapladım kafamda. Umarım daha fazla çıkmaz. Çıkarsa yandık. Bakalım. Tamam, lavabonun içine koy, ben atarım sonra. Her yerde abur cubur. Ya tek yaptığım ne biliyor musun? Sabahtan beri hiç yemek yemiyorum arkadaşlar. Sadece kola içiyorum. Bir de bir tane şu bisküviden ağzıma attım. O da yarım şurada kaldı yani. Bitiremedim bile. Bugün şimdi bak sadece çorba içeceğim. Yemek yemeyeceğim. Su içmiyorum biliyor musunuz? Hiç su içmiyorum.
Anne sarı çorbadan yapayım mı?
Hı?
Sarı çorbadan.
Yok.
Ee, anne bak. Bak,
<laughs> Canın dışarıdan yemek istiyorsa babana söyleyebiliriz. Canın istiyor, bir şey istiyorsa.
evet.
Ne istiyor?
Sarı çorba.
Çorba söylemeyelim, başka bir şey yemek. Tavuk olur, köfte olur, lahmacun olur, hamburger olur.
Benim en çok hamburger.
Tamam, baban gelince söyle alsın.
Pizza.
Pizza da olur. Ha evet.
Pizza.
Tamam, baban gelsin söyle.
İki tane yanına.
Tamam.
Bir hamburger bir pizza.
Tamam. Tamam. O zaman bundan yeme.
O zaman aa satın tavuk da severdim.
Tamam, baban gelsin, baba lütfen de.
O zaman üç.
Bugün babalar günü de ne olur de. Ya böyle mutfakta bizim konuşmalarımız oluyor.
Anne çorba daha yapıyor. Anne.
Anne.
Hı. Çok güzel. Kaya gelmiş bana yapıyor. <laughs> Bebek gibi.
Evet. Babam bebek o zaman.
Babam bebek evet. İyi o zaman babanın. Diğer telefonu şarja koyalım.
Anne çiçek.
Neyse yemek ısınsın.
Anne benim ben bebekken
Yemekten sonra görüşürüz. Biz ev yemeği yiyoruz. Kızlar pizza istiyor. Kaya pizza sipariş veriyor. Adaya da şey tavuk kanat. Onu çok seviyor. Güveç yapmıştım dün. Bu da hazır çorba. Ben bunu yiyeceğim. Bir de kabak mezesi azıcık. Kurban oldum. Bebeği almış yanına uyumuş. O da orada film izliyor. Ay iyi şükür evde değil arkadaşlar. O elimde orada. Ben de buradayım. Biraz uzanayım video izleyeyim bari. Aa dur şarjımı alayım. Şarjımı unuttum. Bak çöpleri buraya atmış.
Ne?
Az daha ediyorum sana demiyorum. Bakalım yemeği bitmiş mi?
yiyor bunları.
Bir kez ben de ısırayım.
Tamam bunu sev.
Şuraya ısırayım dur köşesine. Hı.
Anne baslı olduğu için yemiyor, yiyemiyor.
Ben de yiyeyim. Çizgimizi ye.
Öyle yemek çalışıyorum da.
Doydun mu?
Bunu yiyebileceğim sesin.
Doydun mu? Ben bunu yiyeyim, sen bunları al. Hadi. Doldur.
Ne?
Ağzımı doldurdum ya. Azıcık yiyeyim dedim. Söz hakkıdır. Görüyorsunuz. Ve bana bıraktı. Şimdi iyi bakın. Bir şey söyleyeceğim. Yapacak mı yapmayacak mı? on saniyem var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geçmiş olsun. Bunu bile kullanamıyorum. <laughs> Bu gece salonda yatacaksın.
Kaya gitti şimdi arkadaşlar. Ay, sesim gitti, dur. <coughs> Neyse. Kaya e, arkadaşlar kafedeydi. Saat şu an bir. E, gitti arkadaşların yanına. Bunlar böyle arkadaş ortamında böyle bir takılacaklar erkek erkeğe.
Gidemez.
Onun planı yapmaya gitti. İki gündür gidiyor arkadaşlarına.
Gidemez.
Gidemez. Ada izin vermiyor. Sen kimsin? İzin almadan gidiyorsun. Ada uyuyordu bu arada. Ee, uyandı. Ben canlı yayın açmıştım. Ee, bugün on altı Haziran izlemiş olursunuz. Geri kapattım zaten canlı yayını. Ee, siz söyleyin. Uyanınca ben de canlı yayını kapattım zaten. Çok durmadım. Ama çok iyi, hızlıydı. Akış çok iyiydi canlı yayının. yetmiş kişi benim bana abone olmuş. Yani çok mutlu oldum. Her gün böyle geceleri açsam ben seksen seksen ya da elli elli kişi gelse böyle on bin olur mu herhalde diye düşünüyorum. Bilmiyorum, artık akşamları açarım bir süre. Vlogu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar diye bu şu an e, kamera elime aldım. Telefonu yani. Allah kamera dedim. Allah'ım nasip et, kamera alayım inşallah. Bana diyorsunuz bu arada hani görüntü çok kötü şu vesaire falan diye. Gerçekten arkadaşlar hani bir kameram olsa, bir laptopum olsa daha güzel kaliteli içerikler üretirim. Ee, eve de kendimi kapatmam. Hani evdeyken rahat telefona çekiyorum ama kamera olduğu zaman böyle bir özgüven gelir, dışarıda da çekerim yani. Sürekli dışarıda çıkarım. Bir bakalım inşallah bir gün nasip eder.
Anne.
Ben sürekli dinlendiriyorum. Bakayım. Wow, ne anlatıyor resimde?
Burada hayvanlar var.
Anladım.
Sonra hayvanlar bu çiftliğe gidiyor. Sonra da bir tane hayvanlar da buraya geliyor, gidiyor.
Sen şu ressam olacağım bence. Çok güzel yaptın. Burada benim balım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, şu an söyleyeyim.
Hayır, kapatmayacaksınız.
Kapat. <laughs> Canlı yayın, canlı yayın değil bu, şey değil. Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Çünkü siz geç izleyeceksiniz. yirmi dört Haziran.
Anne bunun bayağı yok ki senin yok.
Evet anneciğim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.